Ben çocukken de çok severdim yıldızları. Babam, yıldızlar çocuklar karanlıktan korkmasın diye parlar derdi. Artık yıldızların ışığı yok. Hep karanlık. Sonra koştum anneme sarıldım. Gözümdeki yaşı sildi. Korkma dedi. Yıldızlar sönmez. Çünkü her karanlığın içinde bir aydınlık vardır.
Kızım. Kızım. Hayır, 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 dur. Bırak. Cemre!
Anne.
Cemre!
Anne!
Kızım!
Anne! Anne!
Bebeğim! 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 Cemre!
Geçmiş olsun.
Benim oğlum çıkacaktı.
Çıkar birazdan. Geç, otur bekle sen.
Geçmiş olsun Seher Hanım.
Çocuk iyi mi?
Bak sen, her şeyden de haberin var demek. Allah doğmamış bebeğine acıdı şükür.
Ceren?
Kocasının yanında. Hastaneden çıkıyorlar.
Çok şükür.
Nereye Civan çıkmadan?
Kızıma. Cezaevi kapısına.
Gidemez.
Kim mani olacakmış bana? Sen mi?
Ben değil. Torunum mani olacak. Ceren dedi de geldim. Ona kıysam Civan'ımı ayırır bir köşeye. Yüzünü şeytan görsün derdim. Ama içindeki yangın sönmüyor küçüğümün. Gebe haliyle için için yanıyor yavrucağızım.
Yanar. O yangını eliyle yakanın içi çıra gibi yanar. Kolay kolay da sönmez.
Bak sen yüzsüze ayol. Sen önce kendi yaktığı yangını söndür.
Sen sönersin ama. Bir üflerim. Cılız kandil gibi sönersin. Şimdi çekil önümden. Bin dünürünün arabasına. Git kızıma söyle. Ağzından zehir de akıtsa ben ona analığımı yine yaparım. Ama ona yaptığım analığı ablasına da yaparım.
Ben daha diyeceğimi demedim gelin hanım. Lafımı dinlemezsen torunlarım dinler.
O gün el basmadın. Yemin vermedin. Tarafını seçmedin. Bugün seçeceksin. Yanlış tarafı seçip de benim iki canlı torunuma dert tasa olursan eğer, yumarım gözümü, açarım ağzımı. Ne hesabını? O gizli saklı geçmişinde katıp öyle verirsin çocuklarına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.